Bir düşmanı katlettin.
Ben buradayken daha ileri gidemezsin. Ya Kozmo! Semavi Akrep Tapınağı'na ulaştığın için seni takdir etmek istiyorum. Kaderini kabullen ve bana yem ol. Merhamet gösterip seni on beş kızıl iğneyle öldüreceğim. Kızıl saldırıma uğrayanların iki seçeneği var. Ölmek veya çıldırmak. Burada düşman yok. Sadece altın aziz dostumuz İkizler Kanon var. Athena'nın altın azizi olarak onun rehberliğinde yeraltı dünyasına gideceğim. Bu karanlık dünyaya ışık getireceğiz. Aslanın kudretiyle zavallı karıncaları öldürmek. Bu altın azizlerin itibarını zedeleyecektir. Bronz azizlerin nereye kadar gidebileceklerini görmek istiyorum.
Bir düşmanı katlettin. Bir düşman katledildi. Aman vermiyor.